Sınav görevim şey değil. Kapalı cezaevinde. Daha önceki yıllarda gitmiştim de. Hem böyle ibrete, yani hakikaten müthiş bir tefekkür imkanı oluyor. O yüzden bu sınavı yine kabul etmiştim o şey gelince göre. Mustafa, ya acayip bir ortam böyle insan hani giriyorsunuz ve üstünüzden bayağı kapılar kilitleniyor. X-ray cihazıyla devamlı böyle. Çıkarken bile ona öyle çıkma şansınız yok. Onunla ona gözünüzü okutuyorsunuz. Ve bu salon kadar aşağı yukarı büyüklüğü <clears throat> ama duvarların yüksekliği bunun iki katı. Yani kimse kaçamasın diye, tamam mı? Bu pozisyonu görünce böyle tuhaf oluyorsun. Mesela bu kadar mesafe ve 30-40 kişi olta atıyorlar. Tamam. Kimin önünde tesbih var. Bazıları öyle oturmuş kenara örgü örüyor. Erkekler yani erkek. Erkek şimdi kapalı cezaevi. Erkekler ve kardeş yani hani orada bir anlamda zaman geçiriyor falan neyse. Ama insanların böyle ruh hali fark ediyorsun. Yani özgürlüğün şeyini orada çok net fark ediyorsun. Kıymetini bir anlamda. Bir önceki sınavdaki önümde genç şeydi. O birebir önümüzde sınav oluyordu da. Dedi ki, yok şey değil, lise bitirme sınavıydı. Açık lise sınavına gitmiştik. Dedi ki ya 20'li yaşlarda genç de bir delikanlı. Hocam dedi ya ben burayı daha önce görmüş olsaydım dedi. Hiç dedi şey yapar mıydım? O işlediğim suçları işler miydim dedi. İşlemezdim. O yüzden şey diyoruz daha bazen hapishaneye, bazen hastaneye, hatta tımarhaneye gitmek lazım. Oraları gezmek, ziyaret etmek. Hapishaneye gitmek, o insanları, o pozisyonu görmek müthiş derecede şeyin farkına vardırıyor. Yani özgürlüğün ki şu anda bayramda geliyor ve o insanlar bayramlaşmaya da çıkamıyor. 15 tatil dönüşü. Evden kaç gün çıktınız falan diye. Bir gün çıktım. O koca 15 günde evinden bir gün ya da çıkmama. İşte peki kardeş sen özgürken köleli şey esir hayatı yaşıyorsun bir anlamda. Ama dediğin gibi zihnen de bizi köleleştiren veya esir eden şeylere ki hele günümüzde internet noktasında tabii ki aslında internet yerinde zamanında kullanıldığında çok güzel ama ben diyorum ya peki hocam ne yapmak? Bir kere ya biz de mi şimdi özgürüz? Daha bayramda geliyor. Sıla-i rahimleri, tefekkürü, ondan tabiatı gez abi, yürü. Yürüyüş yap yani. Hapishane, dünyanın hapishane olan diyorsun ne kadar ne diyeyim soğuk bir şey, yer. Ama bundan çok daha beteri var değil mi? Ahiretteki hapishaneler Hasan'ım.
Ahiret hapishaneleri kardeş ki yani cehennem diyoruz ya. İnne batş rabbike leşedid. Rabbinin yakalaması çok çetindir diyor. Hümeze suresinde de geçiyor. O böyle uzayıp giden sütunlar arasında insanların ki orada değil mi, ayrı bir azabıyla. Tabii bir taraftan cehennem hapishanesini düşünerek asıl oraya <laughs> demin Mustafa arkadaşınız dedi ya, hocam işte nasıl önlem alabiliriz? Tabii. Asıl bir taraftan cehennem hapishanesine önlem almak. Bir taraftan tabii ki dünyada da daha özgür yaşamanın gayretinde olmalıyız. Peki.